Bugün bu işbirliğimiz bizim için otuz altıncı yılı tamamlayan fuarımız ki UNICERA, Türkiye Seramik Federasyonu'nun yani sektörün çatı örgütünün sahibi olduğu bir fuardır. UNICERA A Ş'de, şu anda adına temsilen konuştuğum UNICERA A Ş'de Türkiye Seramik Federasyonu'nun bir kuruluşudur. Bu kuruluşun içerisinde güzide derneklerimiz vardır. Başkanları bizlerle beraber, onlar da mutlaka size merhaba diyecektir. Bugün yeni bir döneme başladık aslında. Geçmiş tarihimizde fuarımızı birlikte organize ettiğimiz çok kıymetli şirketlerimiz oldu. Hepsiyle güzel işler yaptık. Ama önümüzdeki dönem için yeni bir yol arkadaşıyla devam etme kararı aldık. Bugün kendileri de buradalar. Bu vesileyle Unicera'nın E D Fuarcılık'la işbirliğinin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başarılarımızın üstüne başarı katacağımıza inanıyorum. Uyumlu çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizlere de bu işbirliğini aktarmak istedik. Hem de bir sohbet olanağı olsun. Hem seramik ve banyo ürünleri grubunu, hem fuarımızı, hem de bu işbirliğini duyurulmak istedik.
Bundan önceki başarılı fuarlarımızın üzerine koyabileceğimizi düşündüğümüz E D Fuarcılık'la bu akşam kıymetli günde sizlerle buluşuyoruz. Başkanımız ekonomik verileri olsun, diğer veriler olsun bayağı bir açıklayıcı, bizleri de yenileyici bilgileri sağ olsun bizlerle paylaştı. Sizlerle de paylaşmış olduk.
Artık dünya açıldı, biz açıldık ve Türkiye'de bir kentsel dönüşüm artı bir deprem felaketi yaşadık. Çok ciddi bir konut açığımız var ve sektörümüzün önü çok açık. İnşallah bu fuarımızla da sektörümüzün önünü daha da çok açacağımıza inanıyorum. Ayrıca bu işbirliğimiz için de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hepinize afiyet olsun, hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum.
Bu sene UNICERA yüz yirmi bin metrekarelik alanda İstanbul Fuar Merkezi Yeşilköy'de toplam sekiz fuar organize edilecek. Bu sene yeni fuarımız Ceramtech'te. Seramik ham maddeleri, teknolojileri ve makine fuarını da hemen yanına UNICERA ile beraber koyduk ve çok başarılı bir fuar sürecini yaşayacağımıza eminiz. Tabii ki burada hedefimiz biraz bizler açısından da çok daha büyük bir fuar olsun, çok daha ziyaretçisi gelsin, yurt dışından çok daha fazla katılımcısı gelsin, ziyaretçisi gelsin, büyüsün özellikle uluslararası tarafta diye çok istiyoruz gerçekten. Burada da biraz kendi dokunuşlarımızı da yapmak istiyoruz. Ne olursa olsa iki kadın girişimciyiz. İki kadının gözüyle biraz daha fuara, seramiğe dokunmak istiyoruz, makinelerine bakalım neler olacak diye. Çok çalışıyoruz dersimize. Sektörün gelişimine, başladığı noktaya, geldiği noktaları çok okuyoruz sürekli. Bakıyoruz neler yapabiliriz, yeni neler ekleyebiliriz kendi adımıza diye. Ama şunu söyleyebiliriz ki emin ellerdesiniz.
<laughs> Sizi üzmeyeceğiz. Çok güzel bir fuar ve fuar öncesi, fuar kurulumu ve çok ziyaretçili bir dönem geçireceğimize inanıyoruz. Çünkü gerçekten işinin başında ve her süreci en ince detayına kadar takip eden bir ekibimiz var.
İhracatçıların devamlı şikayet ettiği bir kur seviyesi, işte finansmana erişim zorluğu gibi durumlar var. Yani tüm bunları hani düşündüğünüz zaman böyle umutlu olmanız için en önemli motivasyon ne sizin için gerçekten?
Sektörümüzün gücüne inanıyoruz ve karar vericilerin zaten bu genel olarak ifade edilen şartları kendilerince algılayıp olması gereken yönünde ikinci yarıda hareket edileceğine inancımız yüksek. Çünkü bu ülke bir üretim ve ihracat ülkesi. Yani bu ülke doğal bir enerji zengini değil ya da bu ülke bir ticaret hub'ı da değil, alıp da satmıyoruz. Bu ülke para park edilen bir ülke de değil İsviçre gibi. Bu ülke genç nüfusu olan, üretecek ve ihraç edecek bir ülke. Dolayısıyla bu gerçek her ne kadar enflasyonla ilgili sert bir mücadele yapılıyorsa da bir gün üretimin zarar gördüğü noktada üretimin ve ihracatın ihtiyaçlarının zaruri olarak dikkate alınacağı dönemi olacağını düşünüyoruz, biliyoruz. Burada da kaslarımızın çok hazır ve güçlü olduğunu düşünüyoruz. Tesislerimiz çok yeni, sektörümüz çok fazla yatırım yaptı ve hazırız. Yani zaten bir kötü dönemin arkasından iyi bir dönemin geleceğini düşünme ifadesidir aslında bu. Buna bağlıyoruz ve bunda da çok inançlıyız.
Şu konuşuluyor ihracatta, fiyat tutturamamak. Maliyet artışlarından kaynaklı olarak ihracatçı artık bize rakip olmayan ülkelere bile artık rakip haline geldi. Avrupalı üreticilerle benzer maliyetlere ulaştık ve fiyat tutturamıyoruz. Özellikle sipariş üzeri ihaleyle girilen işlerde Türk ihracatçısının, Türkiye'deki üreticinin, sanayicinin istenilen oranda, beklendiği oranda ihale alamadığı ifade ediliyor. Sizin sektörde durum nedir? İhracatı bundan bir iki sene evvel, iki sene evvel girdiğiniz ihalelerde ne kadarını alabiliyordunuz, şimdi ne kadarını alabiliyorsunuz? Orada bir kırılım var mı?
Sorunuzun özü bizim için de geçerlidir. Yani ihaleyle çalışmıyoruz. Genelde bir dağıtım ağıyla çalışan bir endüstri bu ama aynı tedirginlik ve aynı problem şu an bizim de sektörümüzün aslında karşı karşıya kaldığı bir durumdur. Ancak deminki söylemeye çalıştığım şey de aslında bunun bir adım sonrası. Bu şu anki yaşadığımız süreç enflasyon mücadelesiyle ilgili bizim aslında sineye çektiğimiz, toplumun gözünde de sadece bağıran, sadece kendi için isteyen bir sanayi grubu olmamak için halka açık şirketlerin bilançolarından analiz edersiniz zaten. Hazır değerlerin azaltıldığı, firmaların pazarlarını bırakmamak uğrunda zararı göze aldığı bir süreç. Ben bunun sonrasını ümitle anlatmaya çalışıyorum ki bu süreç eninde sonunda devam ettirilmeyecektir.
Erdem Bey, konuşmanızda şeyden bahsettiniz. Ocak'ta dokuz nokta iki arttı. Geri dönüş yılı olacak bu yıl. Bu kapsamda bu yıl ne kadar bir ihracatta ne kadar bir artış bekliyorsunuz? Bir de yüzde seksen ikilik bir katma değerden bahsettiniz. Bu nereden yüzde seksen ikiye geldi ve nereye kadar çıkabilir? Bir de son olarak önemli projeler açıklandı. Hem Suriye bölgesinde hem Ukrayna'da barış olması halinde hem deprem bölgesinde hem de yeni açıklanan projelerle Önemli bir fırsat var. Kapasite şu anda ne kadar, bu kapasite yeterli olacak mı? Ben bu ihracattaki artışı düşündüğünüzde hem de bu yeni fırsatlar düşünüldüğünde.
Sondan başlayalım. Sektör ortalamasının son rakamlarına haiz değiliz ama tahminlerimize göre yüzde altmış beş ila yetmiş aralığında bir kapasite kullanılıyor. Dolayısıyla hazır bir kapasite var. Bu rakamlar artı eksi aşağı yukarı oynayabilir. Çünkü çok güncel bir tespit henüz yapılmadı. Fakat öngörülerimiz, sektörel öngörülerimiz bu şekilde. Dolayısıyla kapasitemiz var. yüzde seksen iki oranının nereden geldiğini sordunuz. Biz bunu beş yıl kadar önce çok da zor bir çalışmayla yaptık. Can Fuat Gürlesel'le, birçoğunuzun tanıdığı Can Fuat Hoca'yla yaptık. Burada firmalar kendi özel verilerini gizlilik anlaşmasıyla açtılar ve fiili durumdan, yani teorik bir hesaplama değildir. Fiili bilanço üzerinden yapılmış sektör ortalamasıdır. Şu anda bu rakamın iki yılda bir cross check'ini yapıyoruz. Aynı rakamlar devam ediyor. Yani yarım puan aşağı gidiyor, bir puan yukarı çıkıyor. Dolayısıyla yayınlanmış rapor hala yenilenmesini gerektirecek bir değişim göstermediği için imzalı yayınlı rapordaki seksen iki rakamını kullanıyoruz. Eğer bu aşağı ya da yukarı hareket ederse mutlaka tekrar bir çalışma yapılacaktır. Şu ana kadar bu pek gerekli olmadı. iki buçuk milyar dolar civarında ihracat hedefliyoruz ama bu yüzde dokuz nokta ikilik büyüme aylık bazda seramik kaplama malzemesinin ihracatıydı. Yani iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında kırk beş milyon dolardı ihracat. Bu sene elli milyon dolar bandını yakaladı. Bu dediğim gibi gösterge önceki iki ayda da artış devam ediyordu zaten. Yani Kasım ve Aralık'ta da trendi yakaladık. Geçmiş tecrübelerimizden biliyoruz ki karar vericilerin ve uygulamalarından hariç bizim endüstri olarak biz, biz sanayiciyiz ve kendi hissiyatımızı ya da kendi gücümüzü anlatmak için buradayız. Biz hazırız. Bize eğer ihracatın bu ülkenin en önemli büyüme gücü olduğu gerçeğinin gerekleri yapıldığı takdirde biz çok ciddi kaynak yaratmaya, ülkeye döviz kazandırmaya, net döviz kazandırmaya devam edeceğiz.
Konuşmanızda orta gelirli için konut üretiminden de bahsettiniz. Bu sene arzda da bir artış bekleniyor. Hem de yıl sonunda seksen bir ilde sosyal konut projesi bekleniyor. Bunlar hesaba katıldığında sektöre ne kadarlık bir katkısı olur hacim olarak, rakam olarak soruyorum. Ne kadarlık bir büyüme getirebilir? Bir de fuardan beklentiniz nedir? Ne kadarlık bir hacim yaratılır?
Son iki yılın Türkiye'deki konut üretimi dengesi afet konutlar üzerine ağırlıklı gitti. Yani gerek iş gücü de, sermaye yapısı da, ürünlerin kullanıldığı alanda çok büyük bir afet yaşadık. O tarafa kullanıldı ve o tarafa kaydı. Şu bir gerçek ki bu ülkenin konut üretmesi gerekiyor. Genç bir nüfusumuz var. Yaşlı bir konut stoğumuz var. Yani nüfus genç, daha fazla konuta ihtiyaç var. Konutlar yaşlı, giderek eskiyor ve depreme dayanıksız. Dolayısıyla bu korelasyon bu ülkede konut ihtiyacını zaruri hale getiriyor.
Ve bunun bugün hangi müteahhit örgütüne sorarsanız sorun, maliyetin en yüksek kısmının arsa olduğu söyleniyorsa arsa üretme kabiliyetini kullanarak devletimizin orta seviye konut üretimini bir şekilde artırması gerektiğini düşünüyoruz. Bunları yan yana koyduğumuzda afet bölgesinin tamamlanacak konut stoğu artı anons edilmiş işte birçok ilde yapılmasına başlanacağını ümit ettiğimiz ve ümitten öte çalışmalarında da şahit olduğumuz şeylere bakınca bunun iç pazarımızı iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında bugüne göre daha canlandıracağını düşünüyoruz. Rakam sorarsanız analiz etmeden bir rakam söylemek pek doğru olmaz. Biz de bugüne kadar her şeyi bir çalışmayla yaptık. Yani Türkiye Seramik Federasyonu her şeyi bir çalışmayla sunar. Şu anda söyleyemeyeceğim ama ileride çalışır isterseniz sizlerle bunu paylaşırız. Bu sene seramik sektörünün geri dönüş yılı diye tabir ettiğimiz ihracatın artmaya başladığı, iç pazarın da konjonktürel olarak hızla büyüyeceği, gerek afet konutları gerek hükümetin açıkladığı orta gelir grubuna yönelik konut projelerinin hızla artacağı bir yıl olduğu için bu yıl UNICERA müthiş bir büyümenin arifesinde önemli bir fuar pozisyonunda tekrar katılımcılara hizmet vermeye devam edecek.
UNICERA Fuarı E D Fuarcılık ailesine yeni katıldı. UNICERA ile beraber aynı tarihlerde bu sene Ceramtech Fuarı'nı da gerçekleştiriyor olacağız. O da seramik ham maddeleri ve makine fuarı. Bu sene en büyük yeniliklerden bir tanesi aslında Ceramtech Fuarı'nın içerisine dahil olması Unicera'nın. sekiz solün tamamına yüz yirmi metrekarelik bir alanda gerçekleştireceğiz. Biraz daha yurt dışı katılımının artacağı, biraz daha hem katılımcı hem de ziyaretçinin de artacağı bir fuar planlıyoruz. Geçtiğimiz sene zaten seksen beş bin üzerinde ziyaretçi ağırlamış UNICERA Fuarı ve bunun da neredeyse yüzde yirmiye yakın oranı yabancı ziyaretçiymiş. Bu sene hedefimiz katılımcı sayısıyla beraber ziyaretçi sayısını da aynı oranda artırabiliyor olmak.